Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar Teknofest Azerbaycan için Bakü'deydi. Yayın konuğumuz olacak şimdi Fatih Avanos'un yanında. Hemen sözü onlara bırakalım. İki ülke eğitim işbirliğinde konuşacaklar.
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri özellikle Haziran 2021'de Şuşa Beyannamesi ile birlikte iki cumhurbaşkanının aslında bürokrasiye, diplomasiye verdiği talimat sonrasında hızla gelişmeye, inkişaf etmeye devam ediyor ve Mayıs ayı da gerçekten tarihi bir ay olduğunu söylememiz gerekiyor. Türkiye'den Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan Türkiye'ye iki cumhurbaşkanını iki kez bir araya getiren bir aydı ve yine İstanbul'un fethiyle Azerbaycan'ın bağımsızlık gününün bir arada kardeş kardeşe kutlandığı ve en önemlisi de Teknofest Azerbaycan'da da doruğa çıkan bir heyecan vardı. Önümüzde, yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar bizlerle birlikte. Çünkü şimdi de önemli bir kongre var efendim ve bu temaslar devam ediyor, programlar devam ediyor ama bu hafta sonuna dönmek isterim. Gerçekten gurur duyduk. Azerbaycanların gözlerinde ışığı gördük. Siz neler hissettiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. TRT her yaptığımız faaliyeti çok güzel bir şekilde duyuruyor. TRT Bakü Bürosu hakikaten çok güçlü bir şekilde haberdar ediyor. Onun için öncelikle teşekkür ediyorum. Şahsım adına, ülkem adına teşekkür ediyorum. Yaklaşık 10 yıldır her yıl 3-5 defa Bakü'ye geliyoruz ve burada güzellikleri görüyoruz. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin kardeşlik boyutunun çok çok üzerinde olduğunu biliyoruz. Her iki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan ve Sayın Aliyev'in çok yakın dostluğunu, kardeşliğini biliyoruz. Bu sene Teknofest iki kez yapılacak. 5 yıldır Türkiye'de yapılıyor malumunuz. Ve Teknofest gençliği diye Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da sık sık ifade edilen bir tablo var. Bu aslında manidar bir ifade çünkü gençler bilimi seviyor, teknolojiyi seviyor, eğlenceyi seviyor. Bu üçünü bir arada bulabileceği en önemli festival Teknofest.
Efendim, gençler deyince tabii eğitim aklımıza geliyor. Siz de burada temaslarda bulunuyorsunuz. Azerbaycanlı mevkidaşlarınıza, devlet üniversiteleri, Neft Üniversitesi. Eğitim alanında da sanki bir kıpırdanma artık özellikle FETÖ'nün de aradan çıkmasıyla sanki iki ülke arasında bir engel kalkmış gibi hızlanmaya başladı. Maarif Vakfı'ndan bu sene ilk okulu bekliyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz eğitim alanındaki işbirliğini?
Eğitim alanındaki işbirliğini bir defa hem iyi görüyorum hem de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz pandemi döneminde Yüksek Öğretim Kurulu YÖK tarafından bize Azerbaycan'daki üniversitelerle işbirliği yapmamız tavsiye edildi. Biz de 3 üniversiteyle, Tıp, İktisat ve Teknik Üniversiteyle işbirliği yaptık. İşbirliğini şu noktaya taşıdık.
Bizim o pandemi döneminde uzaktan eğitim yaptığımız dönemde kendi öğrencilerimize sunduğumuz her imkanı Azerbaycan'daki bu üç üniversitenin öğrencilerine sunduk. Ama bunu daha sonra gelip burada rektörlerimizle, yöneticilerimizle konuştuğumuz zaman hakikaten çok büyük bir memnuniyet duyduklarını ifade ettik. Yani hani evinizin anahtarını verirsiniz diye tarif edilir ya yakın dostlar için. Biz de adeta kendi eğitimle ilgili şifrelerimizi ve onlara bütün kapılarımızı, gönül kapılarımızı zaten açmıştık. Eğitim kapılarını da açtık. Ve bundan tıp, iktisat ve teknik üniversite öğrencileri fazlasıyla istifade ettiler. Ama biz bunlarla sınırlı da görmüyoruz. Yani sadece eğitim boyutunu bunlara sınırlı görmüyoruz. Aynı zamanda daha üst düzey sadece öğrenci değişimi değil, öğretim üyesi değişimi programıyla ilgili de yakın çalışmalar yapıyoruz. Çift diploma ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Örneğin Teknik Üniversitede bilgisayar mühendisliği bölümünde çift diploma meselesini YÖK'te konuşarak onu neticelendirdik ve şimdi çift diploma programına başlıyoruz. Bilgisayar mühendisliğinde bu çok önemli bir şey. Azerbaycan Teknik Üniversitesi'nin ilk çift diploma programını Ankara Üniversitesi. Ankara Üniversitesi'nin çift diploma programı çerçevesindeki ilk adımı da Azerbaycan Teknik Üniversitesi ile oldu. İktisat Üniversitesi ile de işletme alanında çalışmalar devam ediyor. Başka alanlarda çalışmalarımız var. İşte bu ziyaretimde Teknofest'ten sonra yarın biliyorsunuz Sosyal Bilimler Kongresi başlayacak Ada Üniversitesi'nde. Ve o çerçevede Bakü Devlet Üniversitesi ile ve Bakü Ali Neft Mektebi ile görüşmelerimiz oldu. Orada da bizim öğrencilerimizin Bakü'ye gelmesi, Bakü'deki öğrencilerin Ankara'ya gelmesi ve bizim oradaki öğretim üyelerimizden istifade etmesi, eğitim imkanlarımızdan istifade etmesi gibi çabalarımız var. Uzun yıllar Azerbaycan'da Türkiye-Azerbaycan Parlamento Arası Dostluk Grubu Başkanlığı yapmış. Bugün de Türkiye'nin en önemli bir üniversitelerinden birisinin rektörü sıfatıyla da çok bundan ayrıca gurur ve kıvanç duyduğumu ifade etmek isterim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Müjdeleri de aldık. Azerbaycanlılar çok şanslı. Profesör Doktor Necdet Ünüvar hocaları var. Ankara Üniversitesi tüm imkanlarıyla Azerbaycanlıların, gençlerin burada çift diploma olsun. Diğer taraftan her Ankara Üniversitesi öğrencinin imkanlarına erişebilme imkanı olsun. Oldukça şanslılar efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Başkent Bakü'de Ankara Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Necdet Ünüvar yayın konuğumuzdu. Gerek Teknofest'i temaslarını gerekse de iki ülke arasındaki eğitim alanındaki işbirliğini değerlendirdik diyelim. Başkent Bakü'de son sözler bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Ünüvar Hocama çok teşekkür ediyorum. Türkiye-Azerbaycan kardeşliğine çok büyük katkılar vermiş bir bürokratımız, bir eğitimcimiz.